Değerli arkadaşlar merhabalar. Evet, bugün M S Ü üzerine çok fazla soru geldiği için bu konu üzerine arkadaşlar sizle şöyle kısa bir e, sohbet etmek istedim. Evet, iki bin yirmi iki M S Ü nasıl olur hocam şeklinde çok soru aldım arkadaşlar. Ben iki bin yirmi iki M S Ü'nün iki bin on sekiz, on dokuz, yirmi ve yirmi bir M S Ü'den çok da farklı olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Yani soru tarzları yine aynı şekilde aynı kıvamda olacak, onu söyleyeyim. O yüzden iki bin yirmi iki M S Ü hedef olarak seçen arkadaşlar, lütfen önce iki bin on sekiz, on dokuz, yirmi ve yirmi birde çıkan M S Ü sorularını iyice bir çözsün arkadaşlar. Ben yani nacizane tavsiyem budur size. Önce şu çıkmış soruları güzelce bir çözün arkadaşlar. Tabii ki bu soruları çözerken de e, önemli gördüğünüz e, noktaları mutlaka not alın değerli arkadaşlar. Diğer taraftan iki bin yirmi iki M S Ü'de peki hocam tarih e, sorularını nasıl bekliyorsunuz? Yine geçmiş yıllarda gibi arkadaşlar bilgi yoğunluklu sorular mutlaka gelecek. Yine arkadaşlar İslam öncesi Türk tarihinden, yani işte Orhun, bu Göktürkler, işte Orhun kitabeleri, Hunlar, işte kavimler göçü, Uygurlar, yerleşik hayata geçme vesaire gibi arkadaşlar bilgilere dikkat etmenizi istiyorum. Türk İslam tarihinden yine Büyük Selçuklar, işte Anadolu Selçuklar gibi arkadaşlar, Gazneliler, Karahanlar gibi devletlere dikkat etmenizde fayda var. Tabii Mısır'da kurulan Türk İslam devletleri geçen yıl yine IŞİD'ler sınav sorusu olarak gelmişti. Diğer taraftan Osmanlı tarihinden arkadaşlar yine önemli gelişmelere bakmanızda fayda var. E, tabii ki İnkılap tarihine de arkadaşlar e, yine de bir göz atın. Tabii ki şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. E, M S Ü tarih soruları T Y T gibi değil de biraz böyle K P S S'ye benzer e, tarzda görüyorum ben. Yani A Y T'den de biraz farklı görüyorum arkadaşlar. O yüzden eğer e, zamanınız olursa lütfen özellikle arkadaşlar çıkmış K P S S sorularını, işte lisans, ön lisans, orta öğretimde çıkmış K P S S tarih sorularında şöyle bir göz atın arkadaşlar. Onları da çözün. Onları çözmek size gerçekten çok güzel bir artı değer kazandıracaktır arkadaşlar. T Y T ve A Y T konusunda videolarımız devam edecek. M S Ü tarihte arkadaşlar şu anda zaten kanalımızda geçen yıl için çektiğimiz tarih videolarımız mevcut. Eğer gerek duyarsak yeni videolarda gelecek arkadaşlar. T Y T, A Y T tarih tüm hızıyla devam edecek dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Arkadaşlar unutmayın, hep birlikte güçlüyüz ve bu işte biz hep birlikte başarıya ulaşacağız. Yepyeni videolarda görüşmek üzere dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın.